Evet neden çatılarda biriken kar ee, yok çatılarda ka... çatı çatıda birikmiş kar. <laughs> <laughs> Cümle kuramadım lan. Neden çatıda bulunan karlardan uzak durmalıyız olabilir mi mesela? Ya mesela Allah razı olsun kardeşim. Eyvallah abi. Harbi dört 4 gelir. burada Erzurum'a <laughs> benziyor burada. He yani. Türkiye burası ya. Tamam abi dağlan. Bak üstünü de temizliyor kadıncağız. Oğlum böyle bir ama Son parti çok büyük ya. Bu ne ya? Yalnız kimseye gelmemiş ha. Oh my god. Holy ya bunlar ne kadar kibar tepki veriyor ya. Biz olsak anasının Crap. Yapma reis yapma. O alır o vinci de aşağı alır. O çok tehlikeli ya. ya. Sikti. Ay. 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 Tut Tuttan tut. Var ya. Oh my god. The apocalypse has started. Oh! bu karmar değil bu buz ya bu bildiğin. Ne bizim bizim bak altına göre beninkini Hoşuma gitti güzel göründü ama. Oh, there it goes. Boom! There's more. Oh, you. damn! <laughs> Y'all all right? By the way, Shaka Maka Amazing. <laughs> oh, amazing. Oh, big yap. stuff, David. Ah, big, stuff, ya. big stuff. big stuff. Big stuff. Big <laughs> stuff. Jeez Louise! Irpalandı. Ramazan'ı <iyi> ya. <laughs> tam bir tam bir gecenin üçü değil mi bak? Dinle. <laughs> <gülüyor> Abi gülüyor bir de ya. <laughs> durma durma devam var oğlum. O ah, siktir ya, ya. Bir de ışıklarda mı duruyor? Ne oluyor? <laughs> Oy. Bayağı büyük abi arabayı nasıl salladı bak. Bak en büyük yanlış bu bak. Bir tane parça düşüyor. Hayat son... yani, olay orada bitmiş gibi davranıyor insanlar. Ya belki onun arkasında bir kütle daha var anladın mı? Uza abi oradan. Bak. Birinci parça düştü. Ya siktir git artık daha ne bakıyorsun arabaya? Hepsi birden nasıl iniyor ama ya? Abi onlar hep eğimli çatı ya. Öndeki parça kendini saldı mı? Gerisi de çığ gibi akıyor işte. Fake bunlar bence. Nesi Messi fake oğlum. Onları çekmek için Aha. yukarıda kovayla döküyorlar değil mi? Efekt kasmış adam çatıdan <laughs> kar düşüyor diye. Ay canım. Oy. <laughs> Hala düşüyor, of. düşmüyor.